Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Codeman serverına girdik. Evet. Codeman serverına girdik. O yüzden bir like, bir abone alırım değil mi? Değil mi? Değil mi? Boğaz bekliyordum. Neyse o zaman hayır. Yavaştan videomuza geçelim bakalım. Evet, Codeman serverındayız. Yeni bir şey dünya açmış. Yani bakalım tozalım. Acaba ne bileyim mesela şey var mı Lady? Hay be, şansıma bak. Yolda geçerken köy buldum. Harbiden şaka gibi. Bakalım. Şansıma elmas da çıktı. Al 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 al. Ne varsa al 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 al. Hepsini al, hepsini al, hepsini al, hepsini al, hepsini al. Aldım oh. Oyuna başlar başlamaz ne oluyor be? Tamam, bir tane demir kazmamız oldu bile. Neyse tamam, şey kırmayacağım, tamam. Bize en çok odun lazım. Gel buraya ağaç. Yani bir şey görmemiz imkansız. Çünkü ne görelim ki abi. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Allah kod lan lan tam da giriyordum. Codeman serverına girdim. Adresim nasıl burada mı sormayın. Nasıl? Hmm. Bakalım bakalım. Hmm. Burada sandık olur mu? Bir dakika düşüneyim. Bu evde sandık olmaz ha. Bu sonucu da benden başka birileri de var arkadaşlar. Kitap var arkadaşlar içeride. Aldım. Ne yazıyor? Ne yazıyor lan? Ay Bobby hep hep diyor ya. Hep mi? C D M ne lan? Headman. Ben Bobby help yardım edin. Codeman server diyor. Ya sayfada bir şey var mı? Yok. Boy buraya bize not bırakmış. Yani bize değil de birisine not bırakmış. Neyse gerek yok. Bobby kaçır... Bobby'ye ne oldu lan?
Help mı diyor? Demek ki sonuçta Bobby de var. Neyse bunu öğrenmemiz güzel oldu. Oğlum ses nereden geliyor lan? Neyse bunu öğrenmemiz güzel oldu. Köylücük. Tarlanızı alabilir miyim? O sırada köylü. Aslında yürü git. Evet orada işte benim kim olduğumu biliyor musun? Bobby gelir bir sana el hareketi yapar görürsün he. Bobby, Bobby kimden yardım istiyor? Bobby yardım istiyor fark ettiyseniz. Hepsini alın. Neyse görüşürüz ki. Bir yürü git. Neyse. Çıkalım yukarı. Arkadaşlar bizim Bobby'yi bulmamız lazım. Bobby'yi bulmamız lazım. Bobby, Bobby neredesin? Oh, oh, Bobby, Bobby neredesin? Bir dakika. O zaman burada varsa başka yerlerde var mıdır ya? Yukarıda bakayım. Ne olur ne olmaz. Şöyle kaçalım. Yok. Bu evlerde olmaz ya. Şöyle şöyle evlerde şu şu evlerden olmaz. O yüzden önce şu evlere şuna şuna ev şuna benzer evlere bakalım. Çünkü onlar çıkmıştı. Burada bir şey yok. Neyse arkadaşlar, sizce böyle bir seri yapayım mı? Yani böyle Code-man Server serisi yapayım mı? Devam etsin mi? Öyle şey. Mesela şeyler yapayım mı? Devam edeyim mi? Nasıl Spiderman aldım? Yorumlara yazın düşüncelerinizi. Spiderman aldım. Oradan oraya atlıyorum. Çekilen köy saçma bir şekilde önümde. Çekil. Bu ne oğlum, bu nasıl bir köy? Gece oluyor, gece oluyor, gece oluyor. Benim bu eve girmem lazım. Neyse. Abone olup like attın mı? Abone olup like attın mı? Doğru söyle. He. Neyse şu odunlarla şey yapalım. Pişirdiğimiz odun. Şöyle ilk önce bir şundan yapalım. So. Şunu açalım ya. Ne yapsak? Kılıç yapalım bence. Kılıç vesaire vesaire bir şey yapalım. Çünkü şey yapmamız lazım. Code-man server'ın sonuçta her an bir şey olabilir. Hmm. Yemek var, o yüzden ekmek almayacağım. Hmm, ne alsam ki? Ne yapabilirim ki? Çok az şey yapabilirim abi. Şu makas işimize yarar mı ki ya? Bence yaramaz. Kalkan hmm, düşüneyim. Yok, işe yaramaz. Bu abi hepsinde ne yapabilirim mesela? Bakayım.
Hmm. Bot lazım. Bot olur mu? Bot olmaz. Demir kazmamız var. Bak abi bize kılıç lazım. Kılıç. Lan dört tane demiri vurdum. Bir dakika. O zaman ben de bunlarla çubuk yapayım abi. Çubuk nerede? Abi ben çubuğun nasıl yapıldığını unuttum. Şaka gibi. Şunu lan. Lan nereye attım? Hmm. Demirlerimi alırım. Tamam mı? Buradan bir tane çubuk yaparım. Tamam mı? E tamam abi, şimdi de demir kılıç yapayım. Mantık var, zeka var abi. Neyse artık demir kılıcımız var. Code-man server ya? Bu nasıl Code-man server? Neyse en azından bir not bulduk arkadaşlar. Çok garip bir not. Acıktım, şöyle elma yiyeyim, al sana. Al sana Keloğlan. Al sana. Ben bir şey fark ettim arkadaşlar. Siz de fark ettiniz mi? Neden dışarıda zombi yok? Neden dışarıda zombi yok mu? Neyse arkadaşlar. Videomuzu burada bitirsek mi? Öbür sefer devam ederiz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hiç dışarıda zombi yok hele. Neyse sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Hadi bye. Abone olup like atın. Sizce devam etsin mi Code-man serisi?